Hemen devam ediyoruz. Eğitim koçluğunun amacı nedir? Eğitim ya da öğrenci koçluğu, öğrencinin kendini tanımasını, akademik, sosyal ve benzeri alanlarda hedefler belirlemesini, organizasyon becerileri ve sorumluluk duygusu geliştirmesini, yaşadığı, karşılaşabileceği problemlerle baş etmesini, öğrenmesini sağlamayı amaçlar. Eğitim koçluğunun temel amaçları bu şekilde özetlenebilir. Tekrar ediyorum bakın, kendisini tanımasını, akademik, sosyal ve benzeri alanlarda hedefler belirlemesini, sadece akademik başarıdan ibaret değil eğitim öğrenci koçluğu. Öğrenciyi bir bütün olarak ele alır. O yüzden burası önemli. Organizasyon becerileri ve sorumluluk duygusu geliştirmesini, yaşadığı ve karşılaşabileceği problemlerle baş etmeyi öğrenmesini, ona öğretmeyi bir nevi, bunu mümkün kılmayı amaçlayan bir koçluk biçimidir eğitim koçluğu.